Şu an piyasalarda durum ne? Bunu da hemen size aktaralım. Saatler on dört kırkı gösterirken doların aslında bugün altı altmış altının üzerinde olması, şu anda da o seviyelerde altı altmış yediye doğru gidip gelmesi önemli başlıkta. Bu bir buçuk yılın zirvesi, altını çizelim. Borsa dediğimizde yatay negatif bir görünüm var aslında. Düşüş sadece bizde değil, Avrupa tarafında da gerileme var. Tüm dünya ile birlikte aynı nedenleri yaşıyoruz aslında. Aynı sonuçları yaşıyoruz. BIST yüz endeksi seksen dokuz bin beş yüzün hemen altında. Ee, bahsettiğimiz gibi altı altmış altının üzerini test ediyor. Altına da geliyor dolar T L karşısında. Euro T L, Euro doların etkisiyle yedi yirmi sekiz, yedi yirmi beş yetmişlere gevşiyor. Ons altın bugün dalgalı bir seyir izledi. E, hafta içinde bin altı yüzlerin üzerine hızlı çıktığını gördük. Dolayısıyla önceki günde üç yüz kırk üç lirayı gördük gram altında. Sonra geldiği noktada ons düştü. Tekrar bir bin altı yüzün üzerine çıktı ve gram altında etkisiyle üç yüz kırk bir liraya geldi. Çeyrek altın beş yüz elli dokuz lira, yarım altın bin yüz iki lira, tam altın iki bin iki yüz otuz bir liradan alıcı buluyor. Peki bundan sonrası ne olacak? Belirsizlik devam ederken, tüm dünyada tedbirler alınırken, özellikle dün Fed'in açıklamaları ile birlikte e, tüm dünyada gelişmekte olan para birimlerinin dolar karşısında değer kaybı yaşadığını gördük. Bundan T L'de üzerine e, düşen payı aldı diyebiliriz. Daha fazla e, nedir, ne yaşanabilir? Tuncay Turşucu'ya soracağız. İntegral Yatırım Araştırma Direktörü. Tuncay merhaba.
Merhaba, selamlar Melda.
Selamlar. E, Mart'ı geride bıraktık. Umarız hepsi geride kalır dedik ama Nisan bir itibariyle de şöyle bir piyasalar nezdinde okuduğumuzda dünden bugüne özellikle Fed'in etkisi midir, onun e, teyidini senden alayım aslında. Dolar T L altı altmışın üzerine attı. altı altmış altıların da üzerinde şu anda. E, bu etki, bu e, bir kırılma mıdır Fed'in adımları ile birlikte, açıklamaları ile birlikte? Hem Fed ne dedi bunu da hatırlayalım tabii ki. Bundan sonra kurda yükseliş devamını getirir mi diye de söze başlayalım.
Yani açıkçası e, F E D'den ziyade zaten bir e, kötü bir rüzgar vardı. Bu virüsten yüzünden geçen Mart ayından itibaren zaten gelişen ülkelerden bir çıkış var. E, bütün fonlarda var. Yani herkes bir şekilde bir savunmaya geçmiş vaziyette. Riskli varlıklarda satışlar oldu. Tahvillerde satışlar oldu ve E, bur-, buradan da çıkışlar oldu. Zaten siz de, e, biz de alıyoruz her hafta Merkez Bankası'ndan her hafta ilan ettiği gibi e, dört haftadır sanıyorum aralıksız olarak hem hisse senedinde hem de D I P S'te de e, yabancıların satışları var.
Bu tabii bir çıkış yaratıyor. Çıkarken de kurda bir e, şeye, bir yükselişe de neden oluyor. Yani Fed'in bu kadar e, parasal anlamda gevşeme yapmasına rağmen bunlar da etkili oluyor ve bizde de bu bunu tabii yaşıyoruz. Şimdi altı altmış önemli bir noktaydı. Bunun üzerine çıkması ve yerleşmesi aslında bize şunu söylüyor. Yani bir iki gün daha izlemeye ihtiyacımız var aslında. Yani bazen altı altmışın üstüne çıkıp yeniden aşağısına da inebilir ama bunun üzerinde kaldığı müddetçe söylediği şey şu, yani altı seksenlere doğru hareketim devam edebilir diyor. Yani şu anda rüzgar o tarafa doğru esiyor. Ee, Biz de de bunu tabii ki e, hissediyoruz. Yani kurda sanıyorum e, gelecek günlerde yine yukarı yönlü hareketlerde devam edecek. E, Sadece bizde de değil, yani ZAR'da, Afrika Rand'ında, Rus rublesinde, Brezilya realinde, Hindistan rupisinde hemen hemen her yerde dolara karşı bir miktar daha zayıf hareketler e, görmemiz mümkün olabilir açıkçası.
Şimdi bu hafta enflasyon rakamı var. Bu önemli, e, etkileri açısından da önemli. Şimdi dolar T L'nin yükselmiş olması, virüsün etkisiyle yaşadıklarımız enflasyona nasıl etkileyecek? Dolayısıyla enflasyon rakamlarının sonrasında piyasaların e, etkilenimini nasıl yaşayacağız? Öngörülerin nedir?
Yani tabii ki biz de çok merak ediyoruz. Çünkü petrolden ötürü enerji grubunda e, negatif yönlü bir etki alacağız. Ama öbür yandan kur ve bu virüsün etkisinden ötürü yaşanan bazı sebepler yüzünden de gıdada ve başka yerlerde de yine yukarı doğru etkiler alacağız. Şimdi hangisi acaba ne kadar etki edecek? Bizim yaptığımız hesaba göre yani biraz daha dikkatli yaptık. sıfır virgül kırk gibi, yani aylık yüzde sıfır virgül kırk gibi bir enflasyon olabileceğini öngörüyoruz. Yıllık olarak da o yüzde on bir virgül altıya doğru bir düşüş olabileceğini öngörüyoruz. Yani ya şeyde yıllıkta bir düşüş olacak ama yani ben en çok gıdayı merak ediyorum ve o tarafta bir de şeyde ulaştırmada nasıl rakamlar gelecek? Yani bu yakıtın, benzinin düşmesi, enerji fiyatının düşüşü ulaştırmada nasıl etkiler yapacak? Bunlar bence çok çok etkili olacak diye tahmin ediyorum. Umarım daha da aşağıda bir enflasyon alırız Melda.
Umarız. Şimdi gramı sormadan, altını sormadan da kapatmak olmaz bu bölümü Tuncay. Çünkü ons altında bin altı yüzün üzerine hızlı çıktı.
Tabii.
Önceki gün seninle de konuştuk. üç yüz kırk üç lirayla rekor tazeledi gram. Sonrasında bugün tekrar bin altı yüzün altındaydı. Şimdi tekrar ons altında yükseliş var. E, dolarda da yükseliş var. Şimdi gram nereye gider? E, her düşüş bir alım fırsatı olarak görülüyor. Onun dolayısıyla da çıkış mı yaşanıyor? Nasıl okumak lazım gramdaki gidişatı?
E tabii şimdi eğer kur altı seksenlere doğru hareket edecekse, eğer bunu bek- bekliyorsanız ve ons altının da aşağı yukarı bu seviyelerde süreceğini öngörüyorsanız gram altın için de üç yüz kırk beşler gibi rakamlar da tabii ki olabilir kısa vade içerisinde. Uzun vadeye baktığımız zaman, yani bundan bir yıl sonrasına, e, virüsün etkisi bittikten sonra bu yaşanan faiz indirimi ve likidite fazlalığı ons altında yukarı ittirecek gibi duruyor. Yani biz bir yıl sonra altını daha da yüksek yerlerde görebileceğimizi tahmin ediyoruz. bin yedi yüzler veya bin yedi yüzün üstü gibi bir rakam öngörüyoruz. Buna göre de bakarsan eğer e, gram altında tabii ki üç yüz altmış gibi rakamları da görmek mümkün olabilir. Ancak bu hareketler elbette yani yüzde on gibi e, yıllık faizin size sağladığı getiriden ne çok az olacak ne de çok da fazla olacak. Yani çok da büyük bir üstünlük sağlamayacak bir yükselişten bahsediyoruz. O yüzden hani yani e, bankadaki mevduatımı bozup da gidip altın alır mıyım e, diye sorarsanız hani orada biraz çok böyle net bir yanıt yok. Böyle flu bir ortam var.
Peki.
Görebilseniz çok daha yüksek bir getiri sağlayabileceğini o zaman belki olabilir ama şimdilik öyle bir öngörümüz yok. Sağ olun.
Tuncay Turşucu.